Merhaba. Neden bazı ülkeler demokratikleşirken diğerleri diktatörlüğe kayıyor? Hiç düşündünüz mü? Bugün bu sorunun kökenlerine Barrington Moore'un oldukça ses getiren teorisiyle ineceğiz. Hazırsanız modern dünyanın şiddet dolu başlangıcına doğru bir yolculuğa çıkalım. İşte o meşhur soru. Neden bazı yerlerde demokrasi var da başka yerlerde diktatörlük? Yani dünya tarımdan sanayiye geçerken yollar neden bu kadar keskin bir şekilde ayrıldı? Bir taraf demokrasiye yelken açarken diğeri nasıl oldu da kendini bir diktatörlüğün içinde buldu? Bu hepimizin aklını kurcalayan bir bilmece değil mi? Şimdi aklımıza gelen ilk cevap genellikle şu olur. Sanayileşme eşittir demokrasi. Yani fabrikalar açıldıkça özgürlükler de artar. İşte Barrington Moore tam da bu basit formüle durun bir dakika diyor. Ona göre bir ülkenin siyasi kaderi o pırıl pırıl fabrikalarda değil, onlardan çok çok önce toprağın işlendiği yerde, yani kırsalda çoktan yazılmıştı. Evet, şimdi teorinin tam da merkezine iniyoruz. Unutun o bildik sanayici işçi kavgasını. Moore'a göre asıl film tarım sınıfları arasında, yani tarlalarda koptu. Yani işin sırrı şurada. Her şeyin başladığı yer fabrika bacaları değil, toprak. Bütün hikaye bir ülkenin tarımdan ticarete geçerken bu süreci nasıl yönettiğinde gizli. Ve bu hikayenin başrol oyuncuları da kimler biliyor musunuz? Toprak sahibi elitler ve köylüler. İşte bu ikilinin arasındaki ilişki, ister ittifak olsun, ister kanlı bıçaklı bir kavga, ülkenin gelecekteki siyasi kaderini belirledi. Peki, bu sahnedeki ana oyuncular kimler? Tam üç tane kilit oyuncumuz var. Bir yanda toprak sahibi aristokrasi, ticarete sıcak bakacaklar mı yoksa direnecekler mi? Diğer yanda köylülük, bir devrimin ateşini mi yakacaklar yoksa tarihten silinip gidecekler mi? Ve son olarak sahneye yeni çıkan burjuvazi, bu yeni ticari sınıf liderliği ele alacak kadar güçlü mü? İşte bu üçlünün arasındaki dans her şeyin yönünü belirledi. İşte bu tarımsal mücadeleden doğan üç farklı yola, yani moderniteye giden üç ayrı rotaya şimdi daha yakından bakalım. Karşınızda Moore'un yol haritası. Gördüğünüz gibi modern dünyaya giden tek bir otoban yok. Üç farklı patika var. Burjuva devrimiyle demokrasiye, muhafazakar devrimiyle faşizme ve köylü devrimiyle komünizme giden yollar. Ve her bir yol farklı bir sınıf ittifakının eseri. İlk yol, yani demokrasi otoyolu. Burada direksiyonda kim var? Güçlü, bağımsız bir burjuvazi. Bu ticari sınıf o kadar dinamik ki eski toprak aristokrasisine ya hadi siz de gelin bu işten para kazanın diyerek yanına çekiyor ya da kusura bakmayın devriniz bitti diyerek onları sahneden siliyor. Sonuç, demokrasi. Moore bu durumu o kadar net özetliyor ki tek bir cümleyle burjuvazi yoksa demokrasi de yoktur. Bu kadar basit, bu kadar keskin. Teorisinin adeta sloganı gibi.
İkinci yol ise çok daha karanlık, faşizme giden patika. Burada burjuvazi cılız, tek başına bir şey yapacak gücü yok. O da ne yapıyor? Güçlü toprak elitleriyle el sıkışıyor. Birlikte ekonomiyi modernleştirelim ama sakın ha toplumsal düzeni, yani bizim iktidarımızı ellemeyelim diyorlar. Yani bir nevi yukarıdan devrim. Almanya ve Japonya'nın hikayesi tam da bu işte. Ve üçüncü yol, komünizme giden yol. Bu senaryoda aristokrasi ve devlet o kadar baskıcı ki filizlenmeye çalışan her türlü ticari girişimi anında eziyorlar. Ortada ne doğru düzgün bir burjuvazi var ne de reform umudu. E geriye ne kalıyor? Değişimi ateşleyecek tek bir güç, muazzam büyüklükte sonuna kadar sömürülmüş bir köylü sınıfı. Rusya ve Çin'de olan tam olarak buydu. Peki, teori bu kadar. Güzel. Ama pratikte nasıl işledi bu? Hadi gelin şimdi zamanda yolculuk yapıp birkaç önemli devrim dosyasını açalım. Demokrasi yolunda elitlerin tavrının ne kadar önemli olduğunu görmek için İngiltere ve Fransa'ya bakalım. İki komşu ama bambaşka iki hikaye. İngiltere'de gentry dediğimiz toprak sahipleri ticarete, özellikle de yün ticaretine dört elle sarıldı. Yani bir nevi tüccar aristokrat oldular. Fransa'da ise soylular, aman ticaret yapmak soyluluğumuza leke sürer anlamına gelen derogeance ilkesiyle ellerini kirletmediler. Sonuç, İngiltere'de elitlerin öncülük ettiği daha yumuşak bir geçiş, Fransa'da ise burjuvazi ile kafa kafaya çarpışan soylular ve sonunda patlayan kanlı bir devrim. Peki ya Amerikan İç Savaşı? Genelde kölelik meselesi olarak biliriz, değil mi? Ama Moore'a göre bu bundan çok daha fazlası. Bu savaş aslında son büyük burjuva devrimiydi. Yani sanayileşen kuzeyin kapitalist burjuvazisiyle plantasyon ekonomisine dayalı köleci güney aristokrasisinin ölümcül kapışmasıydı. Şu rakamlara bir bakın. Bu tablo her şeyi anlatıyor aslında. Bir tarafta nüfusu kalabalık, sanayinin ve demir yollarının neredeyse tamamına sahip bir kuzey, diğer tarafta ise tamamen plantasyon tarımına ve köle emeğine dayalı bir güney. Tek bir ülke ama aslında birbiriyle asla geçinemeyecek iki farklı dünya. Bu tablodaki rakamlar o çatışmanın neden kaçınılmaz olduğunu haykırıyor resmen. Çin'e geçtiğimizde ise karşımıza çok acayip bir yapı çıkıyor. Alim eşraf. Düşünün, öyle bir sınıf ki hem toprak ağası, hem devlet memuru, hem de alim. Yani güçleri ticari zekadan ya da yenilikten değil, tamamen devlet içindeki statülerinden ve köylüden topladıkları kiradan geliyor. Böyle bir yapıda bağımsız bir burjuvazinin yeşermesi mümkün mü? Tabii ki değil, en başından önü kesilmiş. Hal böyle olunca sahneye kim çıkıyor? Mao. Ve diyor ki, devrim bir akşam yemeği partisi değildir. Bir sınıfın diğerini devirdiği bir şiddet eylemidir. İşte bu söz Çin'deki durumu özetliyor. Reform yolu kapalıysa, burjuvazi yoksa geriye tek bir seçenek kalıyor. Köylülerin isyanı ve topyekün bir şiddet eylemi.
Gelelim bütün bu hikayenin en sarsıcı, en rahatsız edici kısmına. More'un teorisinin can alıcı noktası, ilerlemenin bedeli ve bu bedelin nasıl ödendiği. More'un bize sunduğu trajik gerçek şu. Modern demokrasiye giden o güzel yol ne yazık ki şiddetle döşenmiş. Yani barış ve özgürlük gibi ideallerin doğabilmesi için geçmişte birilerinin kanlı devrimler yapması gerekmiş. Bu kabul etmesi zor ama tarihin acı bir gerçeği. Şöyle bir düşünelim. Konuştuğumuz örneklere geri dönelim. İngiltere'de iç savaş mutlak monarşiyi yıktı, Fransa'da devrim asalak aristokrasiyi giyotine gönderdi, Amerika'da iç savaş köleci plantasyon sahiplerini tarihe gömdü. Gördüğünüz gibi her bir vakada demokrasinin önünü açan şey, eski düzeni ortadan kaldıran büyük bir şiddet eylemi olmuş. O zaman size son bir soruyla veda edeyim. Eğer bugün sahip olduğumuz barış ve düzen, dünün şiddetiyle, dökülen kanıyla satın alındıysa, bu gerçek dünyayı, tarihi ve hatta kendi toplumumuzu görüş şeklimizi nasıl değiştirir? Bu sorunun cevabı üzerine biraz düşünmeye değer.